Olamaz kanka, olamaz. Yok.
Bana çaktırmıyorlar. Söylemiyorlar bana. Bir ortama falan girdiğim zaman böyle herkes böyle konuşmasını kesiyor. Konuşmuyor benimle. Kulağımla duydum. Altı ayım kalmış.
Kanka, kanka doktorlar yanlışlık olabilir demiş. Yanlışlıktır kanımca.
Niye yanlışlık olsun ki ya? Neyse iyi dedi bana ya. Hayatını yaşa dedi ya bana. Bir ölecek adama sanki söylenecek şeyler değil mi sanki öyle yani?
Kanka, bak doktorlar böyle durumlarda bazen yanlışlık yapabiliyor. Örneğin beni hastanede karıştırmışlar.
Senin nereni karıştırmışlardı sen böyle oldun ya?
Yok, doğduğumda, doğduğum gün anladın sen onu başka bir bebekle. Yani eski patron babama demiş ki sen git bu çocuğu özel bir hastanede doğurt demiş.
E sen, sen yani şimdi başkasının çocuğu musun?
Yok kanka, annem ben doğduğumda benim koluma nazar boncuğundan bir bilezik yapmış. Hemşire gitmiş, gelmiş elinde başka bir bebek. Annem bebeği görmüş. Ay bu benim bebeğim değil, bu benim bebeğim değil demiş. İş o zaman anlaşılmış.
E öteki aile kimmiş?
Avrupa'da oturuyorlarmış. Çok zenginlermiş.
Vay anasını. Gaffur. Bence keşke karıştırsalarmış. Vallahi zengin bir ailenin çocuğu olurdun. Avrupalı olurdun. Kim bilir sen oralarda, kim bilir sen kim olurdun ya?
Ayol Cem nerede? Çok özledim.
Aa o şey gazetede haberini yetiştiriyor, neredeyse gelir.
Doğrusu çok başarılı bir gazeteci. Bayılıyorum. Bir numara bir.
Siz Bebek'teki evden memnun musunuz?
Vallahi güzel. Yani deniz manzarası olsun, bahçesi olsun. dört yüz elli metrekarede yani bize yetiyor iki kişi.
Ne nefis bir çocuk şu Cem. Vallahi çok seviyorum, çok.
Ah geldi mi?
Ah geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Çok geç kaldım mı?
Annemler seni çok özlemiş.
Ben de onları çok özledim. <laughs> Anneciğim, babacığım.
Cem hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Babacığım.
Canım, hoş geldin.
Wow! <laughs> Aslıcığım ya.
Geldim.
Bugün gazetede işler çok yoğundu. Ha, ayrıca bu arada yine bir ödül aldım.
Ah gerçekten mi?
Gene mi ödül aldın? Ya evde koyacak yer bulamayacaksınız vallahi.
Bulurlar, bulurlar. Ev geniş.
Ve bu, bu hafta çok başarılı bir araştırmacı gazetecilik yaptın. Katili sayende bulmuşlar öyle mi?
Evet, öyle oldu babacığım.
Eskiden hiç bu kadar cinayet işlenmezdi. Son zamanda çoğaldı öyle değil mi?
Ya ya.
Annem baban nasıllar Cem?
Annem babam. Babam her zamanki gibi çapkınlık peşinde. <laughs> Annem de onun peşinde. <laughs> Anladınız siz onu.
Anladık, anladık.
Aslı, ya saçlarını uzattın ya.
Ha.
Harika oldu.
Aa, çok teşekkür ederim. Bak.
Bu akşam dansa gidiyor muyuz?
Ay Cem, sen ve senin şu dansların artık her gece her gece.
Aşkım, ben bütün gün cinayetlerle uğraşıyorum. O kadarcık da hobim olsun değil mi? Yoksa sen beni kırıyor musun?
Ha, hayır, niye kırayım? <laughs> Aşk olsun. Hayır, gideriz tabii canım. Ben de seviyorum dans. Gideriz. <laughs> Seni kırmıyorum. Kırmıyorum seni.
Eniştem geldi mi? Allah gelmiş. Aslanım benim be.
Sağ ol Sercan.
Çok özledim oğlum vallahi. Bu hafta yazını okudum. Duman oldum ya. Ya nasıl buluyorsun sen bu katilleri? Nasıl Allah aşkına ya? Sanki katilin beynini okuyor. Hani sanki o adam katil değilmiş, sen misin yani?
Sağ ol.
Otur otur Allah aşkına rahatsız olma ya. Yakışıklı eniştem benim be. Şu saçlara falan bak. <laughs> Hiç yerim seni be. Kız Aslı, kedi olalı bir fare tuttun ha vallahi. Ben baktım.
Ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Değil mi? Bir şey söyleyeceksen söyle.
Fotoğraf çekecektim amca.
İşin gücün fotoğraf. Sürekli fotoğraf, fotoğraf. Sapık mısın, nesin? Ne yapacaksın o kadar fotoğrafı?
Ya boş ver gariban işte. Gaffur ne haber lan?
Cem tabir ettiğimiz hıyar mı geldi?
Şş, oğlum lan.
Aman efendim, aman efendim, ünlü gazeteci Cem Bey buradaymış.
Eyvah, bu tip mi geldi? Hiç haz etmediğim bir tip.
Gerçekten ben sizin hayranınızım. Lütfen sizden rica ediyorum şu kupuru imzalayın. Lütfen.
İmzalayayım.
Buyurun efendim.
Al.
Thank you. Çok mersi. Şimdi oturacağım. Çok mersi. Gerçekten bütün arkadaşlarıma anlatacağım. Diyeceğim ki e, ünlü gazeteci Cem Bey benim sıkı kankamdır diyeceğim.
Ben her şeyi anladım da senin nereden kankan oluyorum onu anlamadım.
He. Şey... Yani <laughs> fazla izgiz olmayalım diyorsun yani. Tamam, onu da anlayabiliyorum. Çok cool bir yapınız var. Gerçekten çok değişik ve gerçekten çok hoşuma gitti.
Soğukkanlı desek?
Evet, öyle diyorsanız öyledir. Çok cool bir kocan var. Çok değişik bir tip yani.
Bence de.
Ay o kapıdaki Gaffur değil mi? E gel oğlum içeri gelsene, misafir var bak.
Ay ya anne gelmesin, çok tuhaf bir çocuk o, ne olur ya.
Şş, öyle deme kızım, günah, günah.
Ay.
İyi günler Aslı Hanım efendi.
İyi günler Gaffur.
Vallahi kestirsen tam süper olacak.
Neyi?
Anladın sen onu.
Delikanlı. Sen o fotoğrafları neden çekip duruyorsun?
Hobim kanımca.
Hobin. Peki sen hayatında hiç ölü fotoğrafı çektin mi?
Ölü mü?
Ölü. Ölünün gözlerine bakamazsın. O gözler seni içine içine doğru çeker.
Cem yapma şunu.
Dalga geçiyorum aşkım. <laughs> O da senin fotoğraflarını çekip durmasın o zaman.
Ağlama evladım, hay Allah.
Cem enişte ya. Abi sen nasıl yapıyorsun bunu? Yani kimsenin bulamadığı bu katilleri sen nasıl buluyorsun? Sanki cinayetleri o işliyor yani. Şıp diye her detayı buluyor.
Sonuna kadar da inkar ediyorlar ha.
Ay bu cinayetlerin birçoğu da sizin o yaşadığınız bebek tarafında oluyormuş. E sen de diyorsun Cem geceleri koşmaya çıkıyor diye. Ay vallahi korkuyorum oğlum. Allah korusun yani.
Katillerden bir tanesi en son şey demiş. Bak Burhan dinle.
He.
Ee, bu cinayetleri Cem Onaran işliyor. İpuçlarını topluyor, e, yöntemleri anlatıyor. Sonra da bir sabıkalının üzerine atıyor demiş. Yani esas seri katil o demiş.
He. Neyse. Ben de yavaş yavaş gideyim. Evime gideyim. Kapımı da kilitleyeyim. Öyle yatayım. Parfüm sıkayım, böyle koklaya koklaya oturayım. Ben gidiyorum efendim. Hadi hoşça kalın.
Aa, aa. Ne oldu buna ayol? Böyle apar topar çıktı.
Boş verin canım gitsin. Zaten ben bu herifi pek sevmiyorum. Yani doğrusu ortadan kaybolsa hiç üzülmem.
<laughs> Ben de vallahi. Ay.